Bastım.
Tamam, çek, çekiyor. Çekiyor çekiyor, hadi söyle.
Evet arkadaşlar, bugün biz abimle evdeyiz. Bugün benim yüzmem var. Yüzmeye gideceğiz. Ama babam daha gelmedi bakın. PlayStation daha giydi. Değil mi abi?
Evet.
Lan baksana abimin suratına. Bak. Lan korkunç geliyor abi. Ah, abi, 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 ah, ah, abi, ya, ah, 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 kaçıyor. Abi. Evet arkadaşlar, sen de odama gidiyorum. Babam nerede? Arkadaşlar sen de. Ah, abi merhaba mı ya?
Ya la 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 la.
Alsana arabamı abi.
Abi bir çık sen, ikiniz de yer değişin. İkiniz de yer değişin.
Tamam, tamam ben de.